Evet, Sayın Sadettin Saran 10.45'te oyunu kullandı. Kenan Evren Lisesi'ndeki arsada 37 numaralı sandıkta oyunu kullandı. Şimdi birazdan da gelip basın açıklaması yapacak. Onu bekliyoruz. Şu an kurmaylarıyla son görüşmesini yapıyor. Saat 10'da oy kullanma başladı biliyorsunuz. Bunun ardından iki adaydan sadece Sadettin Saran oyunu attı. Ali Koç'un da 12'den sonra oy atması bekleniyor. Şu an Kenan Evren Lisesi'nin bulunduğu arsadayız. Fenerbahçe burada heyecanlı bir gün yaşıyor. İşte görüyorsunuz Sayın Sadettin Saran kurmaylarıyla son görüşmesini yapıyor. Tellerin arkasına çekiyorum size, farkındaysanız bunu. Gömleği gördüğünüz gibi ter içinde. Tabii çok yoğun bir gün geçiriyor kendisi. Bugün saat 5'te sandıklar açılacak ve Fenerbahçe'nin yeni yöneticisi belli olacak. Yeni başkanı belli olacak. Son bilgileri alıyor basın toplantısına gelmeden önce. 2 dakika sonra basın toplantısı yapılacak. Burada da basın mensupları hazır. Kürsüyü de kurdular. Platformu kurdular. Burada biraz sonra konuşacak kendisi. Telefonla görüşüyor. Bir şey dinlettiler şu an kendisine. Adem Köz yanında yönetici ve geliyor gördüğünüz gibi.
Hadi bir alalım mı artık? Şuraya dikkat.
Evet şu an.
Girmeyin oraya, kameralar canlı.
Girme, çok girme, çok girme.
Eren.
Şöyle abi. Kardeşim lütfen müsaade eder misiniz? Lütfen.
Şöyle geri gelelim mi biraz?
Arkadaşlar.
Yağız. Yağız buradan da alabilirsin.
Evet, gördüğünüz gibi kürsüye geldi. Hulusi Belgü ile de şu an tokalaşıyor.
Abi sen şöyle gelsene bir.
Hulusi Belgü de kendisine başarılar diledi.
Adem ne diyor?
Evet, soru almaması istendi kurmayları tarafından.
Evet.
Sadece kendisi açıklamasını yapıp ayrılacak.
Hepinize teşekkür ederim. Bugün Fenerbahçe'nin bayramı. Bugün Fenerbahçe için buradayız. Ne Ali Bey için ne benim için. Önemli olan katılımın çok olması. Gösterelim kendi ihtişamımızı. Sadece kendimize değil dışarıya da. O yüzden ben bugün için bayram diyorum. İnşallah değişimin ilk günü olacak bugün. Bu arada da söylentilere inanmayıp, bu bel altı vuruşlara ve söylentilere inanmayıp bana teveccüh gösteren herkese teşekkür ederim. Sizlere de tekrar teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Çok sağ olun. Sağ olun.
Bravo başkanım.
Evet, soru almadı gördüğünüz gibi. Kısa bir açıklamayla. Evet, burada Hulusi Belgü ile görüşecek. Hulusi Belgü ile görüşüyor. Gördüğünüz gibi en özel görüntüyü sizlere izlettim arkadaşlar Hulusi Belgü ile. Ki rakip olsalar da karşılıklı güzel bir kare oldu. Burası gördüğünüz gibi Çobani Stadı, hemen onun arkasında bulunan Kenan Evren Lisesi'nin arsasında yapılıyor seçimler. Burası da daha sonraki yıllarda burada 5 tane gökdelen yükselecek Fenerbahçe adına. Bunların izinleri bekleniyor şu an. İşte sandıklar da burada arkadaşlar. Buralarda oy kullanılıyor biliyorsunuz. Saat 10.45'te Sayın Sadettin Saran oyunu attı.
Şimdi 12'den sonra da saat 12'yi geçtikten sonra da Sayın Ali Koç'un gelip oy kullanacağı söyleniyor. Sayın Sadettin Saran 37 numaralı sandıkta attı oyunu.
Sayın Yasemin Gök.
Bu.
Sayın Yasemin Gök.
Bu sandıkta attı arkadaşlar.
Lütfen divana gelebilir misiniz?
Burası.
Kargaşa yerini oradan aldım. Tek ben vardım.
Çok önemli ne derse dersin. O yüzden hep onu biliyor.
Nerede?
Yapmıyoruz, yapmıyoruz. Yapmıyoruz, yok. Hadi ayıp olur. Aynen. Vallahi olacak. Etmezsiniz. Vallahi etmezsiniz.
Bas. Efendim. Buradayım, buradayım. Sağa, sağa. Sağa. Tekrar. Seçim. Yok yok, sokma artık ya. Sandıktan oraya sok.
Ayarları
Doğru doğru.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Şey nerede? Pamir nerede? Pamir. Pamir sen de geç geç geç.
Pamir ne oldu?
Başkanım.
Ne oldu?
Geç sen git yanına direkt.
Bebeği.
Bu tarafa alalım mı Saadettin Bey? Saadettin Bey. Saadettin Bey.
Bu nereye bıraktı? Arabayı <laughs> bıraktı gitti bebeği.
Gel gel geç. Geç. Kuzey. Ali Efe geç. Ali Efe. Ali Efe geç. Başkanım.
Yürürken abi.
Evet, akın akın insanlar oy kullanmaya geliyorlar aileleriyle, formalarıyla. Bebekler var. Gördüğünüz gibi çocuklar var.
Evet.
Bu tarafta da Sayın Ali Koç ve ekibi genel kurul üyelerini kapıda karşılıyor ve gördüğünüz gibi eski burası da Sayın Ali Koç ekibinin işte ayağı kırık olsa da oy kullanmaya gelen bir genel kurul üyesi izliyorsunuz.
Tam burada direğin
Burada köşede buluşalım.
Size Ali Koç'u da göstermek istiyorum. Hakan Safi, diğer yöneticiler.
Ekrem, biz şöyle geçiyoruz. Çok kalabalık ya.
Sertaç Bey biliyorsunuz, Sertaç Komşuoğlu. Gördüğünüz gibi iki tarafta bütün kozlarını oynuyor. Burada Sayın Saadettin Saran'ın ekibi, yönetim kurulunda bulunan isimler. Onlar da merhabalar. Teşekkürler.
Merhaba, hoş geldin.
Akan'ı tanıyor musun? Akan'ı tanıyor musun? Evet, tabii. Kalabalığın içinde geziyorum ve sizlere işte buradan oy pusulalarını alıyorlar. Merhaba, nasılsın? Hoş geldiniz. Buradan oy pusulalarını alıp az önce gösterdiğim yerde oylarını kullanıyorlar.
Tekrar işte son 1,5 aya damgasını vuran Emrah Tünay, Fenerbahçe Gönüllüleri Derneği Başkanı. Evet. Tekrar. Arkadaşlar şimdilik bu kadar, sıkmayayım sizi. Tekrar yeniden bağlanacağım. Yeniden canlı yayın açacağım. Tekrar oralarda görüşmek üzere. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayalım lütfen.